Ticaret Bakanı Ömer Bolat Temmuz ayı ihracat rakamlarını açıkladı. Açıklanan rakamların detaylarına bakalım. T V Net Ekonomi muhabiri Kaan Alakent konuyla bizi bekliyor. Kaan, söz sende.
Kahramanmaraş'tayız. Temmuz ayı ihracat rakamları açıklandı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın açıkladığı rakamlara göre Temmuz ayının ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz virgül dört oranında artarak yirmi nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Açıklanan rakamların detaylarını konuşacağız. Yanımızda Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe var. Evet Mustafa Bey, açıklanan rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle teşekkür ederiz. Güzel bir şehirdeyiz, Kahramanmaraş'ta. Tabii e, deprem zamanı gelmiştik. En azından şunu görüyoruz, yavaş yavaş hareketleniyor. Büyük oraya doğru özellikle kalıcı konutların yapılmasıyla beraber eski kahramanlık dönemini inşallah yakın zamanda döner. Evet, bugün Maraş'ta güzel rakamları e, Sayın Bakanımızla beraber açıkladık. yüzde sekiz nokta dört gibi bir artış oldu. Hep geçmişte de söyledim, Ocak ayında artışla başladık. Bir ay artış, bir ay e, azalış, bir ay artış. Bu ayda artış e, oldu. İnşallah bu zinciri Ağustos ayı itibariyle kırarak artık bundan sonra hep artış olabilecek olan rakamları beraberce açıklarız. Artış olması büyük bir şekilde sevindirici. E, paritenin de tabii etkisi o kapsamda bir buçuk milyar e, dolara yakın bir artı oldu toplam yedi ay içerisinde ama iki bin yirmi iki yılında da pariteden çok çekmiştik. E, neredeyse bir yılda on beş milyara yakın bir eksi yazmıştı bize. Bir onun üzerinde e, olması bizler açısından, diğer dünya ülkeleri açısından, özellikle Türk açısından bir avantajlı durumda. yedi aya bakınca e, toplamda başa baş gibi nokta gözüküyor iki bin yirmi iki yılına e, göre. İşte bu artı ve eksiden kaynaklı. Sevindirici olan tarafı e, şimdiye kadarki Temmuz ayı içerisinde en yüksek rakam olması bize bu anlamda, bu kapsamda motive ediyor. E, on iki aylık şeye bakınca yine bir yüzde iki nokta dört gibi bir artış olması yine de sevindirici diye düşünüyorum. Biz üretime, üretmeye, çalışmaya, ihracat, ihracat arttırmaya devam edeceğiz.
Peki başkanım, küresel ticarette yavaşlama beklentisi var. Türkiye'nin ihracatının bu gelişmelerden nasıl etkilenmesini bekliyorsunuz?
Şimdi aslında şimdiye kadar konuştuğumuz özellikle iki bin yirmi ikinin ikinci yarısından sonraki dövizdeki olan Türkiye'deki baskılama, bir tanesi bu en büyük şeylerden bir tanesi şimdiye kadar çok hızlı gitmemizin. İkincisi de küresel e, dünyadaki e, ölçekteki firmalarda olan yavaşlama. Bunların etkilerinin gittikçe azaldığını e, görüyoruz. Özellikle kış aylarında talepteki düşmeler bunu gösterdi bize. Özellikle bazı sadece Türkiye'de yirmi yedi sektörden beş altı tane sektörde maksimum artı var. Diğerleri eksiye, eksiye gidiyor bu sene, öyle kapatacaklar gibi gözüküyor.
Yavaş yavaş iki bin yirmi üçün ikinci son çeyreğinden sonra ivme, atmosfer, alımın biraz da artacağını düşünerek daha olumlu ve ılımlıyız o anlamda. Ama tabii Türkiye'nin de bir realitesi var. Türkiye'nin yaşamış olduğumuz özellikle yüksek enflasyonun getirmiş olduğu bir problem, problemler var. Onlar da iki bin yirmi dördün ikinci yarısından, ikinci yarısından sonra kredi kaynaklarının özellikle ihracatçı tarafında musluklarının açılır olması, iyileştirmelerin yapılması bizleri biraz da motive ediyor. Normalleşeceğiz. Kolay değil ama yavaş yavaş el birliğiyle beraberce bu zorlukları aşacağız.
Evet başkanım, kredi demişken Merkez Bankası miktarsal sıkılaştırma adımları attı ama reskont kredilerinin miktarı yükseltildi. İhracatçıya yönelik verilen destekleri nasıl buluyorsunuz? Bunun etkileri nelerdir?
Şimdi yeterli mi diye sorarsanız yeterli değil. Biz e, hem Hazine Bak- e, Maliye Bakanımızla hem de Merkez Bankası Başkanımızla son on beş günde iki üç defa bir araya geldik. En güzel tarafı istişare ve ortak akıl, bizleri yaşanan sorunları, sahadaki olan problemleri aktarıyoruz. Onlar da aktardığımız problemler neticesinde ellerindeki olan e, materyalleri kullanmaya çalışıyorlar. Bunların bir sonucudur. Özellikle günlük bir buçuk milyar T L'ye çıkması, işte bir milyar T L'si Exim tarafından, diğer beş yüz milyonu da diğer bankalar tarafından kullandırılması. Yine yüzde otuz fazladan alım e, oranının e, düşmesi, azalması e, ya da onun ortadan kalkması bir artı. Konuşmalarımızda hep yavaş yavaş e, normalleşme süreçlerini beraberce e, yapacağız. Çünkü Türkiye'nin e, tek şeyi var, e, çözüm şekli ihracat, ihracatı artırmak. Dolayısıyla bu kapsamda, bu, an, e, bu anlamda beraberce e, çalışarak önümüze koymuş, e, koymuş olduğumuz hedefleri adım adım yaklaşmalıyız. E, aksi takdirde e, geriye dönüş olur. O da hiç, hiç kimseyi mutlu etmez.
Peki başkanım, Türkiye rekabetçi kur avantajını koru- koruyabiliyor mu sizce?
Olan seviye rekabetçilik mi? Yok. Aslında kaybetmiş olduğumuz gücümüzü hafiften biraz da almaya başladık. En azından iki ayda geldiği nokta sevindirici. Bizim söylediğimiz her zaman her şey var. Aylık enflasyon neyse kurun da o kapsamda e, artırılması lazım. Aksi takdirde rekabetçiliğiniz her seferinde her ay kaybetmiş olursunuz.
Peki başkanım, deprem bölgesindeki üretim ve ihracatta durum nasıl şu anda?
Şimdi burada rakamları da açıkladım. E, toplamda on bir ili kapsayan yerde yüzde on beşlik bir düşüş var. Şubat ayında zaten Mart ayında çoğu hiçbir yer çalışmadı. Geldiğimiz seviye bence e, bir Türk insanına yakışabilir bir seviye. Özellikle hızlı düşünmemiz, hızlı hareket etmemiz, beraberce özellikle devletimizi de buralarda e, görmemiz büyük bir canlanma var e, o anlamda. Tabii Hat, e, Hatay, Maraş en büyük darbe alan e, illerimizin başında geliyor.
Burada yüzde elli yüzde altmış civarında ama e, Malatya, Adıyaman daha e, erken e, yukarıya doğru çıktı. Ya ben tabii yıkılan fabrikaların hemen devreye girmesi çok da kolay değil. Yani bu bir süreç. Yani iki sene sonra en azından bina olarak çok fazla bir şey kalmayacağını e, düşünüyoruz. Umuyorum ki rekabet koşulları da aslında bir de oradan hepimiz bence büyük bir şey oldu. Hem deprem, deprem yaşadık, e, durgunluk yaşadık, hem de rekabet edemedik. Türkiye'ye çok fazla iş çekmemiz gerekiyordu ki eğer buradaki sanayiyi çalıştırabilirsek burayı çok daha hızlı bir şekilde kalkındırabiliriz, yükseltebiliriz, insanları buraya taşıyabiliriz. O anlamda da özellikle bu bölgede olan özellikle tekstil ve hazır giyim sektörü maalesef çok iyi durumda değil. Yani özellikle e, durgunluktan dolayı, taleplerin dışarıya kaymasından dolayı belki e, yeni e, politikalarla beraber beraberce bu sektörleri ayağa kaldırabiliriz diye düşünüyorum.
Peki başkanım, e, yıllık hedefi konuşalım. Sene sonu iki yüz altmış beş milyar dolarlık ihracat hedefimiz vardı. Türkiye bu hedefi yakalayabilecek mi sizce? Ne diyorsunuz?
Şimdi dediğim gibi yüzde iki buçuk gibi bir artış var e, son on iki aylık çevrimde. E, İnşallah son beş aydaki konjektürel hareketler iyileşirse yakalayacağımızı tahmin ediyorum. E, tabii biraz da dünyadaki gelişmelere bağlı diye düşünüyorum. İnşallah umudumuz, temennimiz yakalamak.
Peki başkanım, son olarak e, Mısır'la ilişkiler düzeldi ve on beş milyar dolarlık bir ticaret he- hacmi hedefi var. Şu anda Mısır'a ne kadar ihracat yapıyoruz? Bu konuyla ilgili ne diyorsunuz?
Toplamda Mısır'la olan ihracat hacmimiz dokuz milyar civarında. Ee, geçen salı günü zaten hem Ticaret Bakanımız ve hem Mısır Ticaret Bakanı ile beraber ortak istişare yuvarlak masa toplantıları yaptık. Ee, Mısır e, Türkler açısından bence büyük ihracat, hem Türk insanlarının, Türk insanlarının orada yatırımları çok fazla. iki yüze yakın firmamız var orada, özellikle iki bin dokuz yılında başlayan. Ee, siyasi e, ilişkiler yukarıya doğru çıktıktan sonra bence o rakamları kısa zamanda on beş milyar doları yakalayabiliriz. Çünkü frekans uyumu ve ticari ilişkiler yakın iki ülke birbirine. Halk birbirini çok iyi bir şekilde anlıyor. Ee, siyasi ilişkiler düzeldiği noktada iş insanları çok daha hızlı bir şekilde koşar diye düşünüyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Temmuz ayı ihracatı yıllık bazda yüzde sekiz virgül dört oranında artarak yirmi nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşti dedik. Detayları Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe ile konuştuk. Sözü tekrar size bırakıyorum.